Spor Sekans'tan herkese iyi günler. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili takımda artık yaprak dökümünün zamanı geldi. Büyük bir değişimin kapıları açılıyor. Burada Başkan Ertuğrul Doğan'la Teknik Direktör Abdullah Avcı'nın dün İstanbul'da transfer zirvesi gerçekleştirdiğini daha önce sizlerle paylaşmıştık. Alınan bazı kararlar var, gelen kötü haberler var, bazı sıcak gelişmeler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum her zamanki gibi. Özellikle Trabzonspor'un önümüzdeki sezon şu anda en büyük hedefi Paul Onuachu'yu takımda tutmak. 29 yaşındaki Nijeryalı futbolcu çıktığı 25 maçta 17 gol 4 asistle tam anlamıyla Sörloth'u tahtından etmişti. Verimlilik anlamında baktığımızda, dakika skor anlamında baktığımızda Sörloth'u bile sollayan bu futbolcunun takımda kalması her geçen gün zorlaşıyor. Bunu bahsetmiştik zaten. Southampton'ın Premier Lig'e çıkması sonrası işler daha da zorlaştı ki zaten Trabzonspor'un bu futbolcu için yaptığı iki teklif de reddedilmiş durumda. Öncelikle 1,5 milyon euroluk kiralama teklifini 2 milyon euroya çıkarmıştı Bordo Mavili yönetim. Olmayınca 2,5 milyon euroya çıkartmıştı. Yine olmadı. Aldığımız haberlere göre Southampton 15 milyon euro da diretiyor. Yani bu futbolcuyu bonservisiyle birlikte satmak istiyor. 25 maçta 17 gol atan bu futbolcuyu da yönetim her ne kadar elinde tutmak istese de şartların zorluğu nedeniyle isteksizce de olsa bir ayrılık söz konusu olabilir ki Trabzonspor dün Paul Onuachu'nun doğum gününü kutladı. Paylaşımda bugün 30 numaralı oyuncumuz Paul Onuachu'nun doğum günü, mutlu yıllar Onuachu ifadelerine yer verdi. Onuachu da zaten Trabzon'dan ayrılırken bavul fotoğrafı paylaşarak sosyal medyadan bir nevi veda etti. Ancak çantalarıyla beraber çekildiği fotoğrafı her şeyin en iyisini yapıyorum. Bana hangi kartları verdiğin önemli değil. Tanrı'nın beni neden oyunda tuttuğunu sana göstereceğim diyerek bir meydan okuma yaptı. Gerçekten de Paul Onuachu Trabzonspor'da kalmak istediğini birkaç kez açıklamıştı. Afrika Uluslar Kupası sakatlıklar, genç transferi nedeniyle ligde sadece 21 maçta forma giyen bu futbolcu sadece ligde, Süper Lig'de 15 gol 4 asist üretti. Gerçekten de son yıllarda gelen en önemli forvetlerden birisi Paul Onuachu. Ancak dediğimiz gibi gol attığı maçlarda Trabzonspor 9 galibiyet, birer beraberlik ve mağlubiyet yaşadı. Tek başına attığı gollerle Bordo Mavililere bu sezon 28 puanı kazandırdı. Ancak dediğimiz gibi son derece pahalı bir isimden bahsediyoruz. Doğal olarak Trabzonspor B planını hatta C planını da devreye almış durumda. Trabzonspor'un B planında tabii ki Yaremchuk var. 28 yaşındaki Ukraynalı forvetle Abdullah Avcı'nın bir kez daha görüntülü görüştüğünü söyleyebiliriz. Bu sezon Valencia'da kiralık olarak forma giyen 28 yaşındaki futbolcu için Kulüp Brugge'la temaslar devam ediyor. Futbolcu her geçen gün Trabzonspor'a bir adım daha yaklaşıyor. Yani Bordo Mavililer eğer Onuachu için Southampton'la anlaşma sağlayamazsa direkt olarak Yaremchuk ismine yoğunlaşacak daha da. Zaten şimdiden girişimler var. Temaslar devam ediyor. Abdullah Avcı Yaremchuk'a onay vermiş durumda. Maddi olarak Onuachu'ya göre çok daha olabilirliği yüksek olan bu futbolcu için Bordo Mavililer girişimlerine devam ediyor dediğimiz gibi. Abdullah Avcı daha önce bir kez görüşmüştü Yaremchuk'la. Yeniden bir temas kuruldu Yaremchuk'la ve görüntülü görüşmenin tekrarlandığını söyleyebiliriz. Abdullah Avcı burada takımın hedeflerini, kendi hedeflerini önümüzdeki sezon şampiyonluğu oynayacak olan bir kadronun parçası olmasını istediğini Yaremchuk'a bizzat söyledi. Burada tabii öncelikle Onuachu için kısa zamanda bir gelişme yaşanması olumlu ya da olumsuz. Ardından da Yaremchuk isminin hızla Bordo Mavili takıma kazandırılmasını bekliyoruz. Bunu belirtelim. Burada tabii ayrılan futbolculara baktığımızda Berat'ın yerine de Okay Yokuşlu'nun, daha önce Trabzonspor forması giyen Okay Yokuşlu'nun transfer edilmeye çalışıldığına yönelik haberler var. Hatta Abdullah Avcı'nın Okay'la da görüştüğünü belirtiyorlar. Berat Özdemir'in ayrılması sonrası o orta sahadaki boşluğu da Okay Yokuşlu'yla doldurmak istiyor. Trabzonspor'dan iyi ayrılmıştı Okay Yokuşlu. Başarılı bir performans göstermişti. Ancak ardından veda geldi. Bu sezon İngiltere'de 2. Lig'de Championship'te top koşturan Okay ile ilgili de gelişmeleri takip edeceğiz. Yeni iddiaların bir tanesi de Dorukhan Toköz. Gerçekten bu Dorukhan haberleri ilginç. Çünkü ağır sakatlığı sonrası uzun süre forma giyememiş. Trabzon'a döndükten kısa bir süre sonra da takımdan ayrılmaya karar vermişti. Yani daha doğrusu idmanlar devam ederken daha oynamadan. Abdullah Avcı'nın Dorukhan'ı yeniden takımda görmek istemesi ister mi istemez mi bilmiyoruz. Şu anda somutlaşmış bir şey yok. Ancak bu sezon Adana Demir'de bile forma giymekte zorlanan Dorukhan'ın Trabzonspor'a ne kadar katkı sağlayacağı soru işareti. Burada Okay Yokuşlu daha mantıklı gibi duruyor gelirse. Çünkü bu sezon sürekli olarak top koşturan bir isimden bahsediyoruz, Okay'dan. Okay Yokuşlu oynadığı dönemde de son derece uyumlu, takımı için elinden geleni yapan verimli bir futbolcuydu. Ayrılık gerçekleşti ki bu gayet normaldir. Zaman zaman olabilir. Ancak Dorukhan Toköz'ün ayrılığı daha bir başkaydı, farklıydı. Hatta sevgilisiyle beraber İstanbul'da Sosyal medya videoları çekip yayınlıyordu. Trabzonspor taraftarının da tepkisini çekmişti o görüntüler. Sakatsan tedavi ol, iyiysen video çekeceğine gel Trabzon'da idmanlara katıl, arkadaşlarla katıl şeklinde birçok tepki almıştı Dorukhan o zamanlar. Bu tepkilerden kısa bir süre sonra da Trabzon'a dönmüş. Hatta uçaktan hatırlıyorum bir fotoğraf paylaşmıştı. Trabzon havaalanına inen uçağın camından çektiği fotoğrafın altına çok özlemişim yazmıştı. Ancak öyle olmadı. Dorukhan Toköz kısa bir süre sonra takımdan ayrılmak istediğini yönetime bildirdi. Görüşüldü kendisiyle birkaç kez fakat bir türlü ikna edilemedi. Dorukhan böylece Trabzon macerası Dorukhan'ın bitmiş olduğu, yeniden gündeme gelmesi gerçekten bana da çok ilginç geliyor. Burada tabii Bardi ile ilgili de bir not açmak istiyorum. Son haftalarda takımdan ayrılabilir aslında Bardi. İyi bir teklif gelmesi halinde veda edebilir Bordo Maviler. Ancak kendisi hiç ayrılmayacak gibi mesajlar paylaşıyor. Sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Trabzonspor'da önümüzdeki sezon şampiyonluğu oynamak istediklerini, kupalar kazanmak istediklerini, bunun için de çok çalışmaları gerektiğini bir kez daha belirtti. Makedon orta saha oyuncusu. Son olarak Thomas Meunier devre arasında geldiği Trabzonspor'da asist rekoru kırdı. 7 asiste ulaştı. Süper Lig'de de bir gol attı. Bu futbolcu aslında Trabzonspor'a zaten Belçika milli takımının Euro 2024 kadrosunda yer almak için Trabzonspor'a gelmişti ve bunu başarmış gözüküyor. Sosyal medyadan yaptığı paylaşımda son zamanlarda hiç bu kadar iyi uyandığım bir gün hatırlamıyorum paylaşımı yaptı. Son derece mutlu. Belçika milli takımının Euro 2024 kadrosunda yer alıyor artık Thomas Meunier. Bu zaten resmen açıklandı. Trabzonspor'da kısa sürede taraftarın sevgilisi haline gelen 32 yaşındaki sağ bek önümüzdeki sezonun transfer de yol haritası da olabilir. Gelir gelmez formayı sırtına geçirdi. Hatta ilk maçı Gençler Birliği'ydi. Uzatmalarda muhteşem bir orta yaparak turu getirmişti Bordo Mavililere. Gerçi finalde kaybedildi. Kupa kazanılamadı ancak öyle başlamıştı Trabzon kariyerine ve her geçen gün üstüne koyarak da devam etti. Toplamda kariyerinin asist rekorunu kırarak yarım dönemde 7 asiste ulaştı. 7 gol pası verdi Thomas Meunier. Hem takımdaki tecrübe eksikliğini giderici, savunmayı toparlayıcı çok önemli bir karakter olarak söyleyebiliriz Thomas Meunier'i. Daha önce Trabzonspor'un alışkın olduğu Marek Hamšík tarzı, ondan önce de orta saha Sosa tarzı sorumluluk alan futbolculara ihtiyacı var Bordo Mavilerin. Bunların bir tanesi de tam anlamıyla bir karakter gösterisi olan Thomas Meunier. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve videoların altına yorumlarınızı yapmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.